Arkadaşlar şu anda Balıkesir'deyiz. Balıkesir turumuza başlıyoruz. Ayvalık'tayız. Şeytan sofrasına geldik. Bakalım nasıl bir yermiş burası. Şeytan sofrası. Gidip iki kadeh tokuşturalım bari. Gerçekten manzara harika. Rüzgar süper. Çok iyi esiyor. Burası şeytan sofrası arkadaşlar. Ayvalık. Şeytan sofrasını gezdik. Çok sert rüzgarla karşılaştık. Nefesimiz kesiliyordu neredeyse rüzgardan fotoğraf çekiminde. Şimdi Ayvalık'ta turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.